Merhaba dostlar, Doğanın Tekeri kanalıma hoş geldiniz. Bugün karşınızda C F Moto iki yüz elli S R'la çıktım. Ali kardeşim almıştı. Hemen gelir gelmez sağ olsun motorunu bize verdi. Ben de şimdi bunun R S iki yüzde bir bakalım ne farkları var. Herkes e, kıyaslama videoları çekiyor. Videolar çok var ama bir de ben denemek istedim. E, biraz farklı gibi duruyor. E, tanıtım videosu yapmayacağım çünkü bir sürü zaten tanıtım videosu var. Ben şu an sürüş videosu yapacağım. Benim için R S iki yüzde bunun arasındaki farklara bakacağım. Videoya giriş yapmadan önce kanalımı beğenirseniz, paylaşırsanız sevinirim dostlar.
Evet dostlar, iki yüz elli S R'ımızın üzerine bindik. Oo, gidon bayağı aşağıda. Biz alıştık tabi R S'ten yüksek gidona. Evet, karşılamada güzel. Şimdik ilk defa sürüyorum. Bunu bir çekiyoruz. Evet. Güzel ama şurada takozlar takmış arkadaş. Takozlar benim ayağıma vuruyor. Bayağı dar çünkü. Biz R S'te de var ama ben R S'te benim hiçbir yerime vurmuyor. Bakın şunlar benim şu an vurdu. Kusura bakmayın, böyle şortla mortla çekiyorum. Yaz günü e, hazırlıksız yakalandım ama bu videoyu da çekmek istedim. O sese bakalım bir. Ses güzel. Tork, ekran da güzel. Şimdi yavaş yavaş şöyle çıkalım. Bir sürüş videosu çekelim dostlar. Şu kapatalım, rüzgar girmiyordur inşallah. Vitese attık. Bakalım titreşim nasıl? Bizim şeyden farkı ne? R S'imizden sadece şu an beni e, şu bayağı eğildiğimi hissediyorum şu an. İkiye attık. Ekranda göstergemiz var bu arada. Dostlar, S R iki yüz elli ile yolculuğumuz başladı. Şimdi ilk hemen şundan bahsetmek istiyorum. Oturuş pozisyonu. Oturuş pozisyonu R S iki yüzde çok farklı. Bakın bayağı eğiliyorum. Bu benim insanım, yani benim açımdan biraz kötü şöyle. Ama racing kullanıyorsan buna katlanacaksın. Çünkü hani e, sırt ağrısı falan yapabilir. E, biz de biliyorsunuz, bizde gidon biraz yükseltili. Onun için e, çok daha dik oturuyoruz. Bunda bayağı bir bildiğiniz eğri oturuyoruz. E, hemen mesela aynaların pozisyonu bunda hoşuma gitti. Şöyle hoşuma gitti.
E, mesela R S iki yüzde şu kolumdan ben bir şey görmüyordum. Ama bunda e, baya baya net görüyorum. Hani e, bu aynadan çok net görüyorum. Bu biraz ayarsız bana göre. Arkadaşın ayarında çok oynamak istemedim. Çünkü kısa mesafe sürüp test edeceğiz. E, bu aynaları beğendim. Konumlanması çok güzel. Şurası biraz dar geldi bana. R S'in biraz, biraz daha heybetli. Biraz daha dar geldi bana. Ama bacaklarla motoru güzelce sahiplenebiliyorsunuz. Sarıyorsunuz. Bu güzel bir şey. Bazen böyle bacakları açık motor sürenleri görüyorum. Böyle hele bu tarz motorları abi sürmeyin. Bacakla motor e, deponuzu sarın. Bu e, sizin için daha güvenli olacaktır. Sadece şu arkadaş e, buraya takozlar koymuştu. Bu takozlar biraz bana engel oldu. Ayaklarım bunlara e, sürttü ama o da e, normal. E, ben bir seksen beş boyundayım biliyorsunuz videolarda. Motor altımda çok küçük durmadı. E, bayağı bir e, güzel. Şu an e, iyi bir hissiyat veriyor bana. Ekranını çok beğendim. Şimdi ara ara hızlanma yapacağım şurada. Yol boşken, hatta şimdi yapayım mesela. Düşük ikide başlıyorum. Şimdi e, kask da emanet olduğu için biraz rüzgar sesi alabilir. Kusura bakmayın. Şimdi mesela bir ara hızlanma yapacağım. Bakalım ne kadar bir tork veriyor. Hop. Gayet güzel bir e, atıyor. Şu an rüzgar sesi gelebilir. Kusura bakmayın. Şöyle bir bakalım. Şimdi bir de ani bir duruş yapalım. Hızlanma çok güzel. E, fren R S'ten daha güzel. Ben bunu söyleyeyim. Fren olarak R S'ten daha güzel. Hızlanma zaten hani iki yüz elli S R, yani iki yüzde iki yüz elli S R. Ha, çok büyük farklar yapmaz bunlar ama güzel hızlanıyor. Güzel bir e, uzaması var motorun. Yani sonuçta her zaman dediğimiz gibi parasına göre güzel motor. E, malzeme kalitesi nasıl diyeyim, Çin malında e, güzel duruyor. Zaten renkleri arkadaş bayağı güzel renklerini almış. Hoşuma gitti bu renkler. Videodan zaten bu drone ile çekim yapmıştık. İlk başta videonu izlemişsinizdir. Çok güzel görüntüler çıktı ortaya. E, beğendim. Zaten bu cam e, küçük, hani rüzgarı alıyorsunuz. Bunda bir sıkıntı yok. Bir şimdi böyle bir hızlandığımda bir titreşim bunda da hissettim ama titreşim hissetmemiz R S iki yüzde de var zaten. Tek silindir bir motor olduğu için titreşim var. Bunun e, şu ekranı çok hoşuma gitti benim ya. Ekran e, gayet güzel. Bizde biliyorsunuz klasik bir ekran var. Cfmoto bu işi çok güzel yapıyor. E, bunları zaten telefonlarına falan bağlıyorlar bildiğim kadarıyla. Hatta oradan veriler geliyor. Yok işte e, şunu yaptınız, bu kadar yaktınız. Burada hararet göstergesi var. Yakıt var. E, işte ne kadar yakıyor falan, güzel. Bu, bu motor zaten bin üç yüz yetmiş kilometrede şu an. Yanlış değilse arkadaşım motoru bin üç yüz yetmiş kilometrede. E, yeni bir motor. Onun için çok hırpalanmamış bir motor. Zaten bu motorlar hırpalanmaya gelmez. Ee, şimdi mesela ben bunu da bir ara düşünmüştüm. Alınır mı? Bence alınır. Bu paralara güzel motor. Ha işte Cfmoto bir ara saçmalamıştı biliyorsunuz. E, ayda iki kere zam yaparak. Ama şimdi e, o zamları geri çekti. Tabii insanlar mağdur oldu burada. E, bu motor alınır mı? Alınır. Ama benim şu an aklım bir C N K dört yüz elli çıkardı. Fiyatı da çok güzel bu motorların yanında. E, alınır mı? Bence alınır dostlar. Niye alınmasın ya? Hani Japon, tabii ki Japon. Ben mesela R yirmi beş hevesim var. R yirmi beş veya M T yirmi beş Arasında gidip geliyorum ama paramız ve zaten e, stokta yoklar, vermiyor. Çok sıkıştırmanız lazım bayileri. Onun için N K dört yüz elli de alabilirim. E, yani C F olarak böyle ya C F ama C F olarak bakmayın, bence hoş bir motor, güzel. Lan güzel bakın motorlarınıza ya. Yıpratmayın. Bu motorlar işinizi görür. R S iki yüzden çok bir fark gördüm mü? Ben bu motoru şu an için bir fark göremedim. Tabii uzun süre bir kullanım gerekir. Sadece uzun süre kullanımda ben size şu farkı söyleyeyim. Bence e, oturuş pozisyonunuzdan biraz beliniz ağrır. R S'te çok belim ağrımıyor. Biliyorsunuz ben bayağı yaylamayla geziyorum. Uzun yol yapıyorum. Ama böyle hızlanmasıydı. Bakın şimdi hop basıyorum. Güzel hızlanıyor. Ee, duruşu da güzel. Sadece şu gidon dönüşü biraz bana şey geldi R S'ten. Şöyle kısa dönüşlerde bir savuruyor motor ama neden olduğunu anlamadım. Herhalde e, şu gidon yapısından. Bakın şöyle yaptığım zaman böyle atıyor. Ha böyle yana, sağa sola yatışlarda hiçbir sıkıntı yok. Şehir içinde tabii bunları bilmiyorum. Titreşimden hemen anlayacaksınız. Ayna böyle bir e, görüntüyü kaybediyor. Yani bir bulanıklaştırıyor çünkü titreşimden dolayı. Ama şu kısa mesafede şunu yaptığınız zaman motor bir savuruyor kendini. Bunu tam anlamış değilim. Herhalde gidon yapısından. O leyleklerimiz de gelmiş. Sağ olsun Ali kardeşimiz bunu motoru bize denememiz için verdi. Ben de böyle hazırlıksız yakalandım. Şortla mortla e, e, video çektim. Aman böyle motor sürmeyelim. Dikkatli olalım dostlar. Güvenlik önlemlerimizi alalım. Bu e, biraz acil bir video oldu. Yani şöyle hani motorun Ali çalışıyor, ben işte tatildeyim falan. E, öyle çekmemiz gerekti. Ben şimdi bu motoru biraz daha süreceğim, edeceğim. Ee, en sonunda zaten e, bir yorum kısmına geliriz dostlar. Ben bir az bir kullanayım, sonra yorum yapalım. Evet dostlar, böyle bir uzun zaman kullandım motoru. Burası da biraz virajdı, böyle virajlara yatayım kalkayım dedim de biraz garip geldi bana. Bilmiyorum, alışamadım herhalde ön olayına. Sanki böyle savurup atacakmış gibi bir izlenim verdi. Biraz dar sanki ön tarafı. R S biraz daha böyle kaba. Ben virajlara R S'le çok daha net giriyordum. Bununla çok giremedim böyle, biraz tırstım. Ee, ama alışınca belki de olur. Ama hızlanmaları ve e, duruşu güzel. E, bu kalitede bu motor alınır mı? Bence alınır dostlar. Neden alınmasın? E, benim yorumum bu şekilde. Ben her zaman zaten diyorum, e, şey olun ya, hani paranız neyse, bütçeniz neyse o motor sizin için en güzelidir. Tabii ki daha üstleri, daha iyilerini almak gerekir ama bence alınır mı? Alınır dostlar. Hiç böyle bu triplere girmeyelim. Kimse de sizi bu triplere sokmasın. Ee, inşallah herkes nasibine göre güzel bir motor olur. Ee, bir videonun daha sonuna geldik böylece. R S, S R iki yüz, R S iki yüz diyorum her zaman. S R iki yüz elli ile güzel bir sürüş videosu oldu. Ee, inşallah böyle sizin için de bir şey olmuştur. Ee, bir R S iki yüz arasında bir yorum olmuştur. R S iki yüz arasında çok büyük bir fark göremedim ben. Ee, sadece hani bir elli C C fark var ama hani böyle tabii ki bir güç farkı var ama e, ikisi arasında böyle çok bir e, üst düzey fark göremedim ben. E, diğer videolarda da e, İnşallah ilerleyen zamanda diğer videoları çekebilirsek orada da bir hani biraz daha yorum yaparız. Ali sürebilirsek motoru birkaç yorum daha yapabiliriz dostlar. Evet, kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir başka videoda görüşmek üzere dostlar. Allah'a emanet olun. Ee, görüşmek üzere. Kanalımı beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayın dostlar.